Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bizim eski televizyon sehpamızı yeni televizyona göre e, yeniden uyarlamıştık, dönüştürmüştük. E, onu size anlatmak istiyorum. Bu çok harika bir fikir. Sizlerin de çok işine yarayacağını düşünüyorum. Gerçekten biz severek kullanıyoruz sehpamızı. Siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi bizim sehpamız, eski sehpamız bu şekildeydi. Siyah bir sehpa. Çok güzel bir sehpa. Böyle sağa sola yaklaşık altmış yetmiş derece kadar da dönebilen bir sehpaydı. Yemek yerken yemek masasına doğru çeviriyoruz. Balkona çıktığımızda balkonda otururken balkona doğru çeviriyoruz. Bakın böyle ne kadar güzel, daha da dönebilir aslında. Çok sevdiğim bir sehpaydı ve eski televizyona göreydi. Yeni televizyon alınca ona uygun olmadı. Biz üç dört yıl önce bu sehpayı dönüştürdük ama ben bu fikri size anlatmak istiyorum. Gerçekten çok güzel ve sizin de çok işinize yarayacak. E, metre her zamanki gibi en büyük yardımcımız. E, metre ile şöyle ben size ölçeceğim. Hep ölçerek yapmalısınız. Yerden yüksekliği bu sehpamızın yaklaşık altmış santim kadar. E, o zaten standart kendi boyu. Şimdi bu üzerine biz bir platform kestirdik Bauhaus'tan. Bu platformun yüksekliği bir nokta sekiz. Yani bunlar standart zaten bu suntalar. Kendisi mat siyah olduğu için bu platformu da mat siyah aldık. Ve televizyonun ayakları ile monte etmek istedik biz. Bu kısımda kırk altı santim geliyor yaklaşık. Boyu da yüz on üç santim, uzunluğu da yüz on üç santim. Televizyonla hemen hemen aynı. Televizyondan bir santim kadar fazla diyebilirim. Onu da sağa sola geçerken televizyona çarpmamak için bir santim kadar ve çok az bir şey televizyondan büyük tuttuk. Ee, ve bakın böyle çok güzel gerçekten bu sağa sola dönme olayı e, onu çok kullanışlı bir hale getiriyor ve severek kullanıyoruz biz. Çok çok beğeniyoruz. Eşim e, yeni televizyona göre yeni bir sehpa almak istedi ve almak istediği sehpa televizyondan daha fiyatı daha yüksekti. Ben de istemedim. Bu sehpam çok güzeldi. E, bu sağa sola dönme olayı da çok iyiydi. Bakın yüz on üç santim burası da. E, o yüzden de yeni sehpa bunun gibi fonksiyonlu olmayacaktı. Sabit olacaktı ve boş yere hem çok para vermek istemedim hem de bu sehpamı atmak istemedim. Ayaklarıyla monte ettik. Şöyle bir arkasına e, duvar gibi düşünerek bir parça tasarladık. Bakın bu parçanın e, onu tutacak da bir böyle bir kısa on beş santim kadar bir parçayla U şeklinde yaptık. Arkadaki e, bu parçanın yüksekliğini de e, televizyonun arkasındaki duvara tutturma aparatına göre ayarladık. elli santim yeterli geldi. E, şimdi televizyonun bu arka kısmında bakın şurada e, televizyona sabitlenmiş e, ayaklar var. Bunu duvara, duvar aparatına takıyorsunuz. Şuradaki bu ayakları duvar aparatına takıyorsunuz. Ona göre biz bu e, bu kısmın yüksekliğini belirledik. Biz de bu kısım elli santim iyi gelecek bir yükseklikte. Siz de kendi televizyonunuzun arkasındaki kısma göre yüksekliğini ayarlayın lütfen. Şöyle e, altmış santim uzunluğunda yaptık. E, yine bakın buradaki bu televizyona sabit duvara takılan aparatlara göre bu yüksekliği belirlediğimizi bir kere daha vurgulamak istiyorum. Şimdi bunlar da duvar aparatları, televizyonun kendisinden çıkan o duvar aparatlarını da bu parçaya monte ettik ve televizyonu da oraya oturttuk. Şimdi sağlam olması için de böyle on beş santim uzunluğunda bir parçayı duvar olarak düşündüğümüz parçaya sabitledik. İlk üç parçayı sabitledikten sonra bu platforma alttan hepsini tutturduk, vidaladık güzelce, vidalarla tutturduk ve daha sonra da bu platformu getirip bu sehpamızın üzerine önden böyle iki vidayla, ortadan iki vida, arkadan da iki vidayla sabitledik. Sehpamıza sabitledik hareket etmeyecek şekilde ve çok güzel sağlam oldu. Vidaların üzerine de böyle vidaları gizleyici parçayla kapattık. Çok güzel oldu, çok da şık oldu. Şimdi severek kullanıyoruz ve sonuçta şöyle bir durum ortaya çıktı. Biz, ben eşime dedim ki biz bunun arkasındaki bu part kısmı da kapatalım dedim şu şekilde. Bauhaus'tan e, ölçüsünü alarak bir parça kestirdik, siyah bir parça ve şimdi onun arkasını da tekrar kapatıyoruz. Sehpa yapalı üç dört yıl oldu ama bu sonradan aklıma geldi bu kısımda. Şöyle eşim önce matkapla vidaların yerini hazırlıyor. Daha sonra da vidalayacak. Ama elektrik süpürgesini mutlaka şu işlemi yaparken tutun. Eşim fazla kirlenmeyecek diye bana tutturmadı. İnanın her yer talaş oldu. Odun parçası oldu. Şimdi bakın vida yerini açtı ve vidasını takıyor güzelce.
Ben burayı özellikle yaptırmak istedim. Bu kısmın içerisine şarj aletlerini, kumandaları, televizyon kumandalarını koymak istiyorum. Çünkü onlar hep ortada kalıyordu ve bu arkadaki boşluğu da çok güzel değerlendirmiş olacağız. Çok mantıklı oldu. Yaptıkça başka bir fikir aklınıza geliyor. Ben de öyle oluyor ve sürekli eşimden böyle tadilat, tamirat işleri yapmasını istiyorum. Bakın bana dedi ki çok fazla dökülmeyecek, kirlenmeyecek dedi. Elektrik süpürgesini çalıştırtmadı ama çok fazla kirlendi. Gerçekten böyle talaş oldu felaket bir şekilde. Siz lütfen elektrik süpürgesini şu işlemi yaparken tutun. Vida yerini de eşim böyle açıyor. Vidayı oraya gömüyor. Vida gizleyiciyi üzerine koyduğumuz zaman çok güzel kapanıyor, dümdüz oluyor, kabarık olmuyor. Şöyle vidaladı çabucak. Zaten bir iki dakika sürmedi. Buraları hiç kesmedim. Böyle işte bu kadar sürede hemen dört tane vidayı, vidayı atmış oldu. Ee, ve benim aklıma bu işi yaptıktan sonra başka bir fikir de geldi. Onu da isteyeceğim eşimden. Bakın şöyle oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok sevdim bu parçayı. Ve içerisine dediğim gibi ortalıkta e, kalabalık yapan bütün parçaları e, içerisine atmış olacağım. Vidaların üzerinde daha sonra kapatacağız. Şöyle bakın içine koydum. İşte telefonların şarj aletleri, kulaklıklar, e, biliyorsunuz birçok kulaklığı, bilgisayarın soğutucusu, bilgisayarın şarj aleti, mouse, bir sürü parçayı böyle içine attım. Şimdi ben eşimden şöyle bir şey istiyorum. Şöyle bir şey aklıma geldi. Ee, geçen hafta biz e, banyoya, banyodaki lavabo dolabını dönüştürmüştük ve onu böyle üstten açılır kapanır yapmıştık. Şimdi ben aynı kapağı buraya da istediğimi söyledim eşime. O da e, ölçüsünü alalım, parça kestirelim, yapayım dedi. Çok daha güzel olacak, kapalı olacak, hiçbir şey görünmeyecek. Şimdi şu kısımları size göstermek istiyorum. Bunlar ahşap tutkalı. Eşim sağlam olsun diye bu parçayı, iki parçayı birbirine sabitlerken ahşap tutkalı sürdü. Onu da çok sürmüş. Hem taştı hem de hiç gerek yoktu ahşap tutkalı kullanmaya. Vida zaten çok güzel, çok rahat bir şekilde tutuyordu. Siz ahşap tutkalı kullanmayın, hiç gerek yok. Hem boşuna masraf yapmayın hem de gereksiz çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi temizliğini de size göstereyim. Televizyonu biz ayaklarıyla koyduğumuz için ben özellikle ayaklarıyla koymak istedim. Ayaksız da monte edebilirsiniz. Altını böyle bir bezle çok rahat silebiliyorum. Şimdi bu arka kısmı da çok rahat siliyorum. Burası da tozlanıyor. Bakın şu toz alma aparatları var. Ee, sosyete pazarlarında, normal pazarlarda satılıyor bunlardan. Ee, ben sosyete pazarından aldım bunu. Bakın şu şekilde bu toz alma aparatıyla böyle yukarıdan, yandan Güzelce tozunu da alabiliyorum. Ee, çok güzel oldu gerçekten. Hani sizlere de böyle bir fikir olsun istedim. Ee, televizyon sehpaları televizyondan fiyatları daha yüksek. Ee, biz televizyonu böyle sehpa üzerinde kullanmak zorundayız. Çünkü bizim e, duvarlarda e, iki tane büyük pencere, bir de balkon kapısı var ve televizyonu duvara monte edebileceğimiz uygun bir duvarımız yok bizim. O yüzden biz bu şekilde kullanmak zorundayız sehpa üzerinde. Ee, sizlere de bir fikir olsun istedim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Unutmadan size şöyle bir fikir de vermek isterim. Ee, evinizde kullanmadığınız eski bir sehpanız, eski bir dolap, eski bir masa ya da o çeyiz sandıklarından varsa onlara da süper olur. Onları da böyle televizyon sehpasına dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde platform kestirerek bu size bir fikir olsun. Onun üzerine çok güzel bir dönüşüm yapabilirsiniz. Bauhaus'larda, mobilyacılar sitesinde fason kesim yapan yerler var. Oralarda kestirebilirsiniz ve e, yapmak istediğiniz e, ürüne uygun da e, renkler bulabilirsiniz. Bizimki siyah olduğu için biz siyah kestirdik. Siz e, yapmak istediğiniz parçanızın rengine uygun e, kestirin. Mutlaka renginden bir parça e, fotoğrafını çekerek yanınızda götürün. Gerçekten çok güzel olacağına inanıyorum.